Herkese merhabalar. Uzun zamandır sizlere video çekmemiştim. Bugün şimdiye kadar çıkmamış bir konudan bahsedeceğim. Aynı zamanda iki dönemin birbirinden farkı, iki dönemin de genel olarak özelliklerinden bahsetmiş olacağım. Söz konusu iki dönem Harezm Türkçesi ve Kıpçak Türkçesi olacak. Bu iki dönem arkadaşlar aslında Karahanlı ve Çağatay Türkçelerinin arasında bir geçiş dönemi, bir ara dönem olarak da nitelendirilebiliyor. Kabaca yüzyıllarına yazacak olursak Karahanlı Türkçesi için on üç ve on beşinci yüzyıllar arasından bahsedebiliriz. Çağatay Türkçesi için ise on beş ila yirmi ikinci yüzyıllardan bahsedebiliriz. Harezm ve Kıpçak Türkçeleri hemen hemen aynı coğrafyada gibi düşünsek de Kıpçaklar biliyorsunuz bir tık daha kuzeydedir. Dolayısıyla yüzyıl olarak on beşe kadar, on üçüncü yüzyıldan on beşinci yüzyıla kadar devam eden iki farklı coğrafyada devam eden iki ayrı dönem olarak nitelendirilebilir. Dolayısıyla iki döneminde Harezm ve Kıpçak dönemlerinin özellikleri, dil özellikleri birbirine çok yakındır ve standart Orta Asya Türkçesiyle konuşur, yazar iki dönemde. Coğrafya farklılıklarından dolayı ufak tefek farklılıklar var ama genel itibariyle birbirine benziyor. Çünkü büyük bir devlet olan Karahanlı Devleti ile büyük bir hakimiyet süren Orta Asya'daki bütün Türkleri himayesi altına toplayan Çağatay Devleti ve Çağatay Türkçesi arasında bir ara dönem, bir geçiş dönemi olarak nitelendirebiliriz. Her iki dönemi de yüzyılları bakımından birbirlerine e, aynı dönemlerde oldukları için e, birbirlerine yakın, fakat illa ayıracaksak sanki Harezm Türkçesi bir tık daha Karahanlı'ya yakınken Kıpçak Türkçesi dil özellikleri bakımından Çağatay Türkçesine yakın. Ama unutmayın, her iki dönemde hem Harezm hem Kıpçak standart Orta Asya Türkçesiyle yazılır arkadaşlar. Standart Orta Asya Türkçesi konuşur, yazarlar. Sadece ve sadece bir önemli özellik, Kıpçak Türkçesinden Et-Tufetü Zekiye adlı eserin yazarı eserin başında ben bu eseri Kıpçak Türkçesiyle yazdım, Kıpçak diyaleğine dayandım şeklinde bir ibaresi var. Onun haricindeki bütün Kıpçak eserleri ve Harezm dönemi eserleri standart Orta Asya Türkçesini kullanırlar. Bu kadar birbirine yakın, bu kadar birbirine benzer olmasının e, doğru olmadığını, çünkü coğrafya olarak birisinin tam Orta Asya'nın ortasında, birisinin bir tık daha kuzeyde olduğunu, da olduğunu bilenler bunların arasında bazı farkların olması gerektiğini düşünmüşler ve burada Yanoş Ekman ismi geçiyor arkadaşlar. Ekman'ın ismini duymayanınız yoktur. Ekman Harezm ve Kıpçak Türkçelerinin arasındaki farkları ortaya koymuş. Bu farkları sekiz maddede ortaya koyduğunu söyleyebilirim. Ve dediğim gibi şimdiye kadar, geçen seneye kadar eski Türk dili alanında soru sayısı azlığından dolayı Göktürk ve Uygur'a ve eski Anadolu Türkçesine çok ağırlık verilmiş ve hep o taraflardan sorular gelmişti. Fakat E, Harezm ve Kıpçak'la ilgili dil, dil bilgisel olarak, e, ses şekil bilgisi olarak pek soru gelemiyordu. Fakat soru sayısı arttıktan sonra biraz daha bu alanlardan sorular bekliyoruz. Özellikle Kıpçak Türkçesinden ve Harezm Türkçesinden, ki benim beklediğim soruda Harezm Türkçesi ile Kıpçak Türkçesinin farklarından biri değildir gibi bir soru ben bu sene bekliyorum. Bu olmazsa şurada bizim işimize yarayabilir. Bir metin e, ve bu metnin dönemini öğrenmek istiyoruz. Bize bu soruluyor. Acaba bu metin Karahanlı değil, Çağatay değil, işte acaba Harezm mi Kıpçak mı şeklinde ikileme çok düşüyor e, arkadaşlarım. Buradan da e, bunu çözmek için de bu sekiz maddeyi bilmek gerçekten önemli. Yanoş Ekman'a göre Harezm Kıpçak farklarında önemliden, kendime göre önemliden önemsize doğru sekiz maddeyi size e, Harezm'de böyleyken Kıpçak'ta böyle şeklinde söylemek istiyorum. Bunlardan birincisi Bunlardan birincisi ayrılma çıkma hali diye bildiğimiz ek. Türkiye Türkçesindeki danden ekinden bahsediyorum. Harezm Türkçesinde dındin olarak geçerken Kıpçak Türkçesinde bu daha çok danden olarak görülebilir. İlk özelliğim, en ayırt edici özelliğim. Dediğim gibi ben bir metne baktım ve düşünüyorum acaba Kara, e, Harezm mi Kıpçak mı diye düşünüyorum. İlk baktığım yer acaba dandenle mi gelmiş ayrılma hali yoksa dındinle mi gelmiş? Buradan bana bir fikir verebiliyor ama şunu da söylemek istiyorum. Bir özellik bir dönem bize göstermez. En az iki özellik yakalamamız lazım. Birincisi ayrılma harekinin dındin ve danden şeklinde kullanımı. Her ikisi her iki dönemde de var ama bu tarafta daha çok dındin, bu tarafta daha çok danden. Günümüze yakın demiştim Kıpçak için. İkincisi, birinci çoğul şahıslara gelen bir ek. Birinci çoğul şahıslarda nokta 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 mız, nokta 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 miz şeklinde gelirken Kıpçak Türkçesinde nokta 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 biz olarak gelecektir. Birinci çoğul şahıs çekiminden bahsediyorum. Bir üçüncüsü, zamirlere gelen, özellikle birinci tekil ve birinci çoğul zamirlerine gelen tamlama ekinden, ilgi ekinden bahsediyorum. Harezm Türkçesinde bu ek mening veya bizing şeklinde nazal bir şekilde gelebilirken Kıpçak Türkçesinde günümüze yakın, unutmayın, menim veya Bizim şeklinde gelebiliyor. Birinci şahıslara gelen tamlama eklerinden bahsediyorum. Üç özellik: ayrılma hali, birinci çoğul şahıs ekleri ve birinci şahıslara gelen ilgi ekinden, tamlama ekinden bahsediyorum. Dördüncüsü, sekiz tane var dediğim gibi. Üçüncü tekil şahıs iyelik üzerine yönelme getireceğiz. Herhangi bir kelime. Mesela ağız kelimesi. Ünlüyü düşürdüm. Ağız, onun ağzı. Bir iyelik eki getirdim ve yönelmeyi getiriyorum. Bakın ağzına şeklinde nazal bir yönelme var arkadaşlar Harezm Türkçesinde. Fakat Kıpçak'ta nasıl? Ağız, onun ağzı düz bir neyle beraber ağzına şeklinde düz bir neyle, nazal olmayan bir neyle gelmiş. Dediğim gibi üçüncü şahıs iyelik ekinin üzerine gelen yönelmeden bahsediyorum. Dördüncü özellik olarak. Benim en sevdiğim beşinci özellik. Harezm Türkçesindeki ermez kelimesine karşılık olarak Kıpçak Türkçesinde değil kelimesi var. İsimleri olumsuz yapmak için kullanılan ermese karşılık Kıpçak Türkçesinde değil kelimesini görebiliyoruz. Bu beş özellik benim en çok beklediklerim. Dediğim gibi hangisi Harezmi Kıpçak'tan ayıran bir özelliktir veya değildir? Hangisi Yanoş Ekman tarafından tespit edilen Harezm ve Kıpçak Türkçesi farklarından biridir veya değildir? Beklenilen bir soru. Bu beş özellikten sonrakiler biraz daha e, nasıl diyeyim önemli olmadığını düşündüğüm özellikler. Mesela soru edatı olan mımi mumünün e, Harezm Türkçesinde daha yuvarlak fakat Kıpçak Türkçesinde daha düz bir şekilde geldiğini söyleyebilirim. Bir e, yedincisi dık dik duk dük sıfat fiilinin her iki tarafta da olduğunu fakat bu tarafta daha yaygın, bu tarafta daha nadir olduğunu, pardon ters söyledim, bu tarafta daha nadir, bu tarafta daha yaygın olduğunu söyleyebilirim. Duk sıfat fiilinden bahsediyorum. Ve G'lerin düşmesi, biliyorsunuz sonda bulunan G'ler sürekli düşme eğilimi gösteriyor. Fakat biz Harezm'den itibaren yavaş yavaş düşürmeye başlıyoruz. İşte G düşmesi, G'lerin düşmesi her iki dönemde de evet var. Fakat bu tarafta nadirken bu tarafta bir tık daha fazla, bir tık daha yaygın bir biçimde G'lerin düştüğünü söyleyebilirim. Bu sekiz madde dediğim gibi Yanoş Ekman tarafından Yanoş Ekman tarafından tespit edilen Harezm Türkçesi ile Kıpçak Türkçesinin farklarıdır. Bugüne kadar sorulmamıştır ve yine tekrar ediyorum. Her iki dönemde standart Orta Asya Türkçesi ile yazılmıştır. Standart Orta Asya Türkçesi ile yazılmıştır çünkü her ikisi de Hemen hemen aynı yüzyıllarda, fakat coğrafyaları farklı olmasından dolayı ufak tefek farklılıklar mevcuttur. Tekrar ediyorum, en çok kullanılan, benim kendi adıma metinlerin dönemlerini tespit ederken kullandığım, en çok kullandığım özelliklerdir aynı zamanda bunlar. Dındin ve danden ayrılma hali. Harezm'de dındin, Kıpçak'ta danden, Kıpçak günümüze yakın. Harezm'de birinci çoğul şahıslara mız diye gelecekken Kıpçak'ta biz diye gelecek fiillere gelen şahıs ekinden bahsediyorum. Birinci çoğul şahıs. Tamlama eki olarak nazallı bir tamlama veya bizim bugün kullandığımız benim derken kullandığımız tamlama eki birinci zamirlere tekil veya çoğul gelen üçüncü özelliğimdir. Dördüncüsü, bunu da çok kullanıyorum. İyelik artı yönelme halinde nazallı bir kullanım. Bakın burada da nazal vardı, burada da nazal var. Gene bir ipucu olsun. Nazallı olanlar Harezm diyebilirsiniz. Bu dördüncü özelliğim. Bu tarafta düz. Ermez ve değil kelimeleri muazzam bir şekilde metin tespitinde de işimize yarıyor. Bundan sonrakiler daha yüzeysel, daha sık, daha nadir olarak dık dik duk dükül, e, G düşmesinin Harezm'de daha nadir, Kıpçak'ta daha yaygın olması ve mumi mımi şeklinde Kıpçak'ta daha düz olarak kullanılması yine dediğim gibi bu iki dönem arasındaki farklardan birisi. Bunları Yanoş Ekman tespit etmiş ve dediğim gibi şimdiye kadar sorulmamış bir mevzuydu. Harezm ile Kıpçak Türkçesinin farkları. Şimdiden kolay gelsin. Bu tarz birkaç tane daha çıkmamış konu var. Yavaş yavaş sınava kadar sizlerle paylaşacağım. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi kolay gelsin.